Burada üzülen orada üzülmeyecektir. Allah Kur'an'ıyla şöyle buyuruyor. Müminlerin sesi soluğu olarak ötede. Elhamdülillahillezî ezhebe ennel hazen inne rabbena legafurun şekûr. Hamdolsun o Allah'a ki hüzün hüzün deyip yaşadık. Dert dert deyip yaşadık. Izdırap ızdırap deyip yaşadık. Ama bugün onları götürdü. Hüzün duyun, ızdırap duyun. Uzak ve yakın istikbalinizi aydınlatın. Dünya istikbalinizi aydınlatın. Ukba istikbalinizi aydınlatın. Onun karşılığını melekler yazamazlar. Ellerinde kalemler, sizin her şeyinizi yazan melekler, içinizdeki ızdıraba, hüzne sıra gelince kalem durur. Gözyaşlarınız gibi kağıdın üzerine damla damla mürekkep damlamaya başlar. Artık orada kalem ağlar, kalemin ucu da mürekkep damlatmaya başlar. Mirimalı birisinin dediği gibi, kalem feryat eder ağlar mürekkep. Eski kalemler yazarken cazır cazır öterlerdi. Onu ağlamayla tasvir ediyor. Kalem feryat eder ağlar mürekkep. Beni cahil eline verme ya Rabbi. Kalem sahibini bulmuştur. Hüzünlü insanı bulmuşsa. Kalem mürekkep dökerken sahibi gözyaşı döküyor. Gözyaşları mürekkepten evvel kağıda akıyorsa, işte melek orada şaşırır kalır. Ne yazayım ya Rabbi? Sen sadece vakayı rapor et. Meselenin değerlendirmesine bakma, o bana aittir. Hüznünüzün değerlendirmesini Allah yapacak. Rica ediyorum, ibadet-ü taatta eksikliğinize üzüntü duyuyor musunuz? Masiyetlerinize karşı rahatsızlık duyuyor musunuz? Acaba ben hayır yapmaya muvaffak olacağım endişesini içinizde taşıyor musunuz? Ve alem-i İslam'ın taşın gözlerini dahi yaşartacak şu umumi manzarası karşısında irkiliyor musunuz? Vicdanlarınız benim bu üst üste sorularıma evet diye cevap çekiyorsa, o zaman soluklarınızı dahi tutun, beni dinleyin. O sadıkun masdukun beşaret ve müjdelerine dayanarak size müjde veriyorum. Çok yakın bir gelecekte reftare, cennetin yamaçlarında gezeceğinizi rahatlıkla söyleyebilirim. Hatta şunu da söyleyebilirim. Çok yakın bir gelecekte şu mazlum, şu mağdur, şu mahkum ülkelerin yamaçları cennet yamaçlarına dönecek. Ve oralarda sizler taht kuracaksınız.
Taht kuracak ve anaların, oğullarına kavuşan anaların sevinç gözyaşları döktüğü gibi onlar size kavuşmuş, siz onlara kavuşmuş, sevinç gözyaşları dökeceksiniz.